Bir göçmen istilasıyla karşı karşıyayız. Artık bir göçmen akını değil, istilaya dönüştü. Nüfusun yüzde onu göçmenlerden oluşuyor. Dünyanın çeşitli yerlerinden cihatçılar Suriye'ye transfer edildi. Suudi Arabistan'dan cezaevinde olan mahkumlar, katiller, tecavüzcüler cezaevinden çıkarılıp Suriye'ye savaşmaya gönderildi. Afganistan'dan Suriye'ye cihatçılar gönderildi. Ve halk artık bir iç savaşın parçası olmaktan vazgeçtiği halde dünyanın her tarafından giden cihatçılar on yılı aşkın süredir Suriye'de bu iç savaşı devam ettiriyor. Haydar Hoca o zaman demişti ki, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Esad'ın yanında yer almalı. Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlamak için uğraşmalı. Eğer Suriye devleti, Suriye askeri kaybederse orada cihatçılar orada bölgeler ele geçirir ve orada kendine göre devletçikler oluşturmaya başlarsa bu Türkiye'yi de böler. Bu Türkiye'nin başına da bela olur demişti. Ne oldu? Onu dinlemedik. IŞİD geldi. İşte kafa kesiyor, aman kaçın dediler. dört buçuk milyon Suriyeli o akınla beraber Türkiye'nin içerisine geldi, yerleşti. Bugün aynı mantık Afganistan'da iki milyon Afgan'ın Türkiye'ye gelmesinden bahsediliyor ve en nihayetinde on milyona bu sayının ulaşmasından bahsediliyor. Haydar Hoca'yı bin dokuz yüz doksan yedide dinlemediğimizin faturasını iki bin on altıda kafamıza bomba düşerek ödediğimiz gibi on sene önce Haydar Hoca'yı dinlemedik. Bugün yedi milyon resmi rakamlara göre yedi milyon mülteci Türkiye'de ve her an Türkiye patlamaya hazır bir bomba haline geldi. Ankara Altındağ'da Suriyelilerle Türkler çatıştı. Haber yapma yasağı yapıldığı için bu çok ilk başta bir haber oldu, devam etmedi. Düşünün bunun Maraş'ta da Anadolu'nun her tarafına bu çatışmaların yaşandığını düşünün. Bir anda Türkiye Afganistan olur. Bir anda Türkiye Irak olur, Suriye olur. Bugün Genel Başkanımız diyor ki, hukukçu Hüseyin Baş diyor ki, bir an önce sınır kapılarını kapatın.
Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Bir kere girişleri durdurun. İki, Türkiye'deki Suriyelileri geri gidin demekle gönderemezsiniz. Onlara beş yüz metrekarelik bahçesi olan küçücük evler yapacağız, yeni bir bölgeye yerleştireceğiz diyerek gönderemezsiniz. Suriye'yi güvenli hale getirin. Suriye devletinin Suriye'nin tamamına hakim olmasını sağlayın. Orada elinde silah olan meşru bir tek güç olsun. Suriye devleti olsun. Nasıl ki Türkiye'nin her tarafında sadece Türk askeri var, Türk polisi var. Orada da devletin meşru askeri olsun. P K K olmasın, IŞİD olmasın, başka eli silahlı terör grupları olmasın. Bunu sağlayın. O zaman Suriyelileri kendi ülkelerine, kendi topraklarına göndermek çok kolaylaşır. Ama orada çatışmalar devam ederken, insanların can güvenliği, mal güvenliği yokken bu insanlar nasıl memleketlerine gitsin? Dolayısıyla bugün eğer Hüseyin Baş'ı dinlemezsek, yarın bunun faturasını çok daha acı bir şekilde bölünerek, parçalanarak, kapımızda, yanı başımızda eli silahlı militanlarla her gün karşı karşıya kalarak ödemek zorunda kalabiliriz. Kısaca kıymetli arkadaşlar, Türkiye'nin dertlerini çözmek zor değil, çözebiliriz. Yeter ki bunu çözmek isteyen insanlar iş başına gelsin.